Yeni Mısır Müzesi'ne geldik şimdi. Buradan biletlerimizi alıp içeriye giriş yapacağız arkadaşlar.
Para mı ödeyeceğiz?
30 dolar giriş ücreti.
Turkish olsa olmuyor mu? Turkish.
Tabii ki 30 lira versen yeter. Şu anda Yeni Mısır Müzesi'nin girişindeyiz. Dikili taş var bahçesinde. Oradan giriş kapısına doğru gidiyoruz. İkinci Ramses girişi. Buradan merdivenlere doğru geçiyoruz. Firavunların olduğu.
Evet, Temu'dan aldığımız rehber efendim, buyurun.
Bu tapınakların sütunları. Bu tapınakların arasından gelip tapınaklara giriliyormuş. Amenhotep. Uzay mekiğine benzer bir görüntüsü var şu anda. Üçgen bir piramitimsi bir bütün yaptıkları başarıları buralara kazıyıp tapınaklara koyarlar. Antik Mısır'ın ilk yaratan tanrısı. Ra'dan bile daha üstün olan ilk tanrı, ilk Mısır tanrısı. Ptah. İkinci Ramses Horak ile beraber tanrıları kendini Tanrı'nın oğlu olarak gören Horus, Şahin Tanrı. Ptah tanrısı Ramses ve Aslan Sehmet. Ramses burada kendini tamamen tanrı olarak gösteriyor. İnek kulaklı tanrı Hathor. Şimdi lahitlara geldik. 300 tona kadar çıkabilen lahitler varmış.
Yeni Mısır Müzesi piramitlerin tam karşısında. Şu an piramit manzaramız da var. İkinci galeriye doğru giriyoruz şu anda. Kurban seremonisinde kullanılan keski aletleri, kuvars taşları, katipler kısmı. Evet, meşhur katip. Sinematik bir görsel de var. Eski Mısır yaşamları. Piramitlerin nereden nereye geldiğine dair görebiliyoruz. Şimdi Kufu'nun annesinin olduğu yere gidiyoruz. Kufu'nun annesi. Kufu'nun annesinin mezarından çıkan lahiti. Bunlar yatağı. Gece ölüm uykusuna yatabilmek için bir tabuta benziyor. Ölümü hatırlatmak için bu şekilde ensesini bu başlığa koyuyor, ölü gibi yatıyor. Mikerinos piramidi de gitmiştik. Şimdi kendisini görüyoruz. Kufu bu müzede yokmuş. Eski müzedeymiş. Çünkü Kufu'dan geriye sadece şu kadar parmak kadar bir şey kalmış. Kufu'dan hiçbir şey kalmamış. Dünyanın 7. harikasını yapan Firavundan. Akhenaton. Tek tanrıya inanan Firavun'un bu şekilde güneşle kutsandığını gösteren Akhenaton'un bölümüne geçiyoruz şimdi.
If he was a real man or
Luxor bölgesini kapatırıp Aton şehrini kuran tek tanrıya inanan Firavun. Öldürüyorlar, zehirliyorlar ve kurduğu şehri komple yağmalıyorlar. Taş üstüne taş bırakmıyorlar. Kraliçe Hatshepsut. Kadın Firavun. Buranın en muhteşem eseri olan Tutankhamun'un bölümüne gidiyoruz. 1928'de bulundu. Carter bulduktan sonra ilk defa sergileniyor. İlk defa sergileniyor. 2025 yılı Kasım ayında açıldı ve ilk gören kişilerdiniz. Bunlar Tutankhamun'un mezarından hiç hırsızların girmediği tek firavun.
Mezarı Luxor'da. Krallar Vadisi'nde. Tutankhamun'un lahiti bunun içindeydi gerçekten. Lahitlerine bak. Bunların içinde hep lahitler. 5 tane onun içinde bak bak. Matruşka gibi bu lahit. Tek tek birbirlerinin içerisinde bu sandukalar. Evet, som altından yapılmış lahitleri. Bunlar hepsi birbirlerinin içerisinde. Şimdi Anubis'i görmeye gidiyoruz. Çakal tanrı. Kulakları dikmiş, kuyruk açıkta, tehlikeyi seziyor. Evet. Mezarı koruyan tanrı Anubis. Bu organ sandukası.
Organ sandukası bu.
Altın kaplama ahşap.
Bakın Vajet, yani kobra tanrı, kafası da orada
Kobra tanrı var yukarılarda. Orijinal organların olduğu kap.
kendi içlerinde yapılmış. Bağırsak, karaciğer, akciğer, midenin konulduğu sandık olarak ismi Konepekap.
Bağırsak, karaciğer, akciğer, midenin korunduğu sanduka. Kone kap, Koneme kaptır ismi.
Alabastar taşından yapılmış, sadece Mısır'da çıkan özel bir taştır bu. Özenle hazırlanmış.
Sadece Mısır'da çıkan özel bir taş.
Pembe efendim ama biz onlar alabastar. Peki Mısır'da
Alabas taştır.
gardiyan var.
Tam yukarıda iki tane gardiyan var. Mezarı koruyan gardiyanlar. Tutankhamun'un
Basır sıvıysa
mezarından çıkan yatakları. Burada yatıp uyuyormuş. Altın kaplamalı ahşap yataklar. Tutankhamun'un eşyaları. Kobra tacı. Meteor taşlarından yapılmış kamalar. Meteorik kamalar.
Göktaşının taşlarından yapılmış. Adamlar bunu biliyor.
Gök taşlarından yapmışlar.
Çok ilginç. Bunu araştırdılar. Gerçekten de içindeki materyaller tamamen meteorlarda olan materyal olduğu artık ispatlanmış durumda. Firavun parmak uçları altın. Görüyor musunuz?
Firavun.
Bilekleri altın. Firavun.
Parmak uçları altın, sandaletleri altın. Bu ölüm maskesi.
Bak, kuvars taşı ve obsidyenle bir tarafları uymuş.
Kuvars taşı ve obsidyenle. Mezarı bulduğu zaman en dıştaki light. En dıştaki lahitten sonra aynı matruşka gibi içinde daha ufak bir lahit bulunuyor. Aynı matruşka gibi onun içerisinde başka bir lahit. En son bu lahit çıkıyor. Bu lahitten sonra mumyanın konduğu bir dış kap var. Aynı yine matruşka gibi bunlar.
Bu mumya kabı çıkıyor. Lahit. En sonunda som altından yapılmış gerçek. Şimdi Anubis'in yanına geldik. Lahit'i koruyan çakal tanrı Anubis. Bu da altın ve diğer taşlardan yapılmış mezarda bulunan orijinal eserler. İnek başı bulunmuş bu şekilde mezarda. Bu da organlarının konulduğu dış kap, kobra tanrılar koruyor. Bir de organların konulduğu kap, yanında da minik mezar heykelcikleri. Mezardaki bulunuş sırasına göre şimdi gardiyanlar, mezarı koruyan askerler. Yataklar ahşap üzeri altın kaplama ve başları çok ilginç. Çocuk kralı olduğu için aslanlar, çakallar, mezarında bulunan yüzükler, şahsi eşyaları. Tutankhamun'un kolyesi, bileklikleri, kullandığı kişisel eşyalar, üzerine giydiği miğferler, hançerler, meteor taşından yapılanlar, bronzdan, altından yapılan, elinde tuttuğu ve boynuna astığı asalar.
We totally finished, but still the
Set taşı Ramsesler periyodundaki Ramses. İkinci Ramses. İkinci Ramses. Horakli. Ramses II'nin yazdırdığı yine bir yazıt. Tanrı Set'e adanmış. Aponmetet. Amenhotep 3. Tutmos 2. Örnek bir mumya. Mumya. Bu şekilde yapılıyormuş diyor. Ölüm maskesi koyuluyor. Bu şekilde lahite yerleştiriliyor. Bu da ölüm maskesi işte. Burada bir kadın mumyası tasvir edilmiş. Ölüleri diğer dünyaya götüren tekne.
Timsah mumyası. Bu gerçek mumya. Timsahı da mumyalamışlar.
Suda kalmış.
Gerçek bir timsah mumyası.
里面有备份的木乃伊，啊，是太阳神的代表，太阳神的代表。
Ya bak. Bok böceğinin üzerine kartal gibi bir şey varmış. Horus'un sembolü, diğer tanrı sembolleri. Kartal, bak Horus. Kral Psamtek'in hikayesini anlatıyor. Tutmos, Ahmos ve Amon. Amon ve Mut. Orijinal bir papyrus. Bu da Amon Ra. Firavun'u kutsuyor. Tanrı Sehmet. Aslan başlı tanrı. 3. Amenhotep'in hikayesini anlatıyor. Mumya maskeleri. Öldükten sonra mumyayı bu şekilde teknelerle götürüyorlar. Yaşamdan sonra hayat. Burası bir lahit. Nobles'in mezarıymış.
Bunu yapmış da bu nereden görüyor?
Ölümden sonraki hayat.
Ne bu şimdi?
Ölüm maskesi.
Öldükten sonra mı?
Öldükten sonra bunları takıyorlar işte ayaklarında. Nil Nehri'nde akşam yemekli tekne turu. Afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Telefonu ver, biz böyle elden ele götürelim.
Oh, darling, kiss me.
Ezgi.
Hear my only song, let me sing forevermore. You are all I long for, I want and the world.
Herkese afiyet olsun arkadaşlar.
Please be true. في أماكن كلها مشتاقة لها والعيون اللي In love take me, take my heart, please don't break it. Love was made for me and you. Done before, take me tender, make me thrill how you know how. Swing smooth, swing me low.
Nasıl gidiyor bayanlar tekne turu?
Çok güzel. Çok güzel.
Memnun musunuz? Evet.
İyi oldu. Çok güzel. Deneyimledim.
İyi seyirler.
Teşekkürler.
Cemal, tekne turu nasıl gidiyor?
Çok güzel valla. Beklediğimizden
Nil Nehri'nin üzerinde yüzüyoruz. Bundan iyisi Şam'da
teşekkürler. Sana teşekkür
Evet.
Çok teşekkür ederim.
100 yılda bir gelirsin Nil Nehri'ne.
Evet ya.
Aynen öyle.
100 yıl bir daha, bir asır bir daha gelirsin.
Yani 50 sene daha yaşayamayacağıma göre yarım asırda bir geldim.
Evet. En önemli Nil Nehri'nde tur yapıyorsunuz.
Kesinlikle Nil Nehri harika.
İyi seyahatler. <laughs> Ortin nasıl gidiyor Nil Nehri?
Eyvallah Ortin. Aylin gene buldu kedisini.
Evet.
Ya da kedi Aylin'i buldu diyelim.
Poz veriyor bak.
Dilek nasıl gidiyor Nil Nehri?
Ay harika, çok güzel eğleniyoruz. ya.
Eğleniyorsunuz, iyi.
Evet, çok güzel. İyi ki geldik. Dostlarla her şey güzel.
Evet, aynen.
Can dostlar.
Bülent'ciğim nasıl gidiyor tekne gezisi?
Güzel güzel.
Memnun musunuz?
Memnunum.
Melek Hanım, tekne gezisi nasıl gidiyor?
Çok teşekkürler. Gayet güzel gidiyor. Bakın ışıl ışıl tekne gezisindeyiz.
Evet. Afrika'nın incisi Nil'desiniz.
Nil akşamlarını yaşıyoruz. Işıltılı.
Nil Nehri üzerinde bir sürü seyir gezisi var.
Ayılar nasıl ses çıkarıyor? Dayı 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 dayı. Dayı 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 geçiyoruz bak dayı dayı dayı. Vay ayı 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 ayı. Aa, geç kaldık geç.
Biz çoktan geçtik. Burası geçti valla.
2026'ya girdik mi?
Girdik. Oğlum biz zaten girdik lan 3 gün önce.
Evet. Biz 2026'ya girmiştik zaten. Daha önceki kayıtlarda görecekler bunu.
Tabii onu bir kolajını yapalım, 2026 gelmeden yapalım ama.
Senin yorumununla beraber tabii ki. Dansöz oynuyor şu an içeride. Yemeklerimizi yedik. Eğlenceye katılıyoruz. Nil Nehri'nde de yavaş yavaş süzülüyoruz. Burada rıhtıma yanaşmış bir sürü tekne var. Bunlar doldukça nehirde tekne turuna çıkıyorlar. Biz bu tur için 30 dolar verdik kişi başı. Otelimizden gelip aldılar. Ve tekrardan geziden sonra otelimize geri bırakacaklar.
تاني عنا فضريس لا كويسة جم بلمسة وغيروني كانوا ليه.